Selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir kardeşim. Bakıyorsun ekrana, aksesimiz yok ama envanterimizde 10 BGL var. Bu videoda manyak bir içerik ile karşındayım. Şimdi diyeceksin ki abi bu takım neresi? Bütün bunları konuşacağız. Fakat nerede gazlayacağımızı söylemeden olmaz. Neredeyiz? Birlikteyiz kardeşim. Şu anki birliğin güncel linki birlik reme 34. Eğer ki linkimiz ban yerse birlik reme 35, o da ban yerse birlik reme 36 diye devam ediyor. Evet, artık ben de birlikteyim ve bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım serüven bizi nereye götürecek. Bütün bunları konuşacağız. Hem gazlayacağız hem konuşacağız. Güzel bir şeyler olacak. Bu videonun yorumlarına böyle Grow ID World'den ziyade biraz daha eleştiri tarzında bir şeyler yazın. Merak ediyorum. Tabii ki de önce dinle kardeşim. 2R diyelim şöyle. 2R minimum 50 DL girmeyi düşünüyorum. DL de yükselmiş zaten, güzel olur değil mi? Minimum 50 DL betler. Şöyle 50 DL atayım, ondan sonra anlatalım, konuşalım biraz. Reme. Şimdi abi ne oldu? Sen geçmeyecektin. Dostlar normalde ben zaten geçmeyecektim. Geçmeyi düşünmemiştim. Hatta ilk başta böyle YouTuber'ların çoğu geçmişti bilirsiniz. Yaklaşık bir 1-2 hafta önce. Sen niye 2 hafta bekledin? Çünkü ben zaten geçmeyi hiç aklımın ucundan geçirmiyordum. Neden? Ya durumum iyiydi, anladın mı? Ortada yani pek takılacak bir şey yoktu. Direkt durumun iyi ise fazlasına gerek yok kafasındaydım. Fakat işte bu 2 hafta içinde ne değişti abi? <laughs> Seni buraya geçirecek. Tabii ki de teklifler yüksek fiyatlar oluyor. Bu 2 hafta içinde kirama bayağı bir yüklü bir miktar zam yapıldı. Ben de dedim yani böyle olmayacak abi. Kendimle takım arasında kaldım bu sefer. Sonuçta kendimi idame ettirmem gerekiyor. Süreci sürdürmem gerekiyor. Bir sonraki videoyu çekemeyeceksem çekebilmek için ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım. Çekebilmek için dostlar takımımızı değiştirdik. Yani fazla da detaya inmek istemiyorum dediğim gibi. Öyle kendi durumlarım, kendimce sebeplerimden ötürü değiştirdik. Siz de yorumlara yazın, <laughs> merak ediyorum ne diyeceğinizi. Onun dışında diyecek bir şey var mı? Yo, gayet güzel bu arada. Saat şu an öğlenin 1'i ve takım dolu yani, gördüğünüz üzere no tax'lar falan hostluyor. Ondan sonra RM'lerde zaten 4-5 hoster. Bu takımın biraz player eksiği var gibi, onu da beraber tamamlayacağız kardeşim. Takım 30-40 people'dan 60-65'e dayanacak. Yayınları falan devamlı açacağız. Go bakalım, tamam. <laughs> Direkt açıyor da go always diyor. Ama kanka sen de yani böyle yapma ya. Bundan sonra always drop ya. Harbiden canım sıkıldı şu an. Yani sen otomatik kafana göre hareket ettin. Orada benim canım sıkıldı. Zaten bir ruleti her zaman 3-4 vuruyoruz. O da ayrı bir sıkıntı. Şuna bak, 5-5. Ya kanka of, bu ne oğlum ya? Allah Allah. Hayır yani o kadar can sıkıyor ki. 2 saattir şurada 2-3 atıyorum. Burada 2-3 atıyorum. Acaba şey mi bu? Bizim şansımızdan ötürü mü? Ruletten ziyade. O zaman Exo falan açsın diyelim. Bundan sonra. Bu son el. Tamam mı? Evet, vuralım. Abi 4-2 bu ne oğlum? Ya yok ben diyor. Hayır kanka hayır ya. Oğlum niye böyle bu adamlar ya? Bundan sonra Exo.
Hiç de sevmiyorum böyle şeyleri. 4-2 atmadım mı ben? Oğlum ne yapıyorsun? Şu an tay 4 atmışız zaten. Sanki winlemiş gibi luck diyor ya. Bir garip adam ya. Of Exo sen aç ya. Harbiden canımı sıkmaya başladı bu adam ya. Vallahi böyle adamlar hoş değil dostlar. Yani dilediğiniz zaman hostları değiştirebilirsiniz. Bunu da bilerek girin, tamam mı? 50 drop 50 go. Mesela ben bu adamda 50 drop 50 go yaparım. Kaç, 34 mü fazla attı? 50 go direkt ya. Hiç uğraşmayacağım, anladın mı? Çünkü bu adama ben güvendim. Güzel, rahat. Hiç böyle lafı ikiletmiyor. Mesela ben orada drop desem go olamayacak mısın zaten gibisinden bir şey söyler. Ya abicim yapma şunu ya. Drop 125 diyelim. <laughs> Güzel bir sıfır attık bu arada. Güzel gidiyor. Ha tamam, okey. Go 50 go 50 tamam. Ben bu adama <laughs> güveniyorum. Bu adam iyi adam. Hadi bakalım. <laughs> Bir de bir şey yapıyormuş. 2-1-1 atsan ah ah. Güzel olabilirdi. 25 at 50 go. Tamam log diyor. Loglasın bakalım. Evet dostlar 50 devam edelim. Bir change falan yedik. Bir de beti aldım. O şekilde. Tamam 3. Bu adam güzel. Oha ama. Oha ama kanka. Harbi oha ama. <laughs> Yani bu da benim canımı sıkmaya başladı. Room'ları değiş. Host'ları değiş. Abi bu şans nerede? Bu şans hand'de kardeşim. O yüzden hand'i de değiştiriyorum. Bu hand bayağı şanslı bir hand. 7'ye 8-9 atar bu hand. Güzel. Güzel. Yani hissettim orada zaten. Hissettiğim için diyorum. Ben 8-9 hissettiğimde geliyor. Ama kanka oha ya. Abi oha ya. Of. Aa, oha. Oğlum ne oluyor? <laughs> 2'ye 3 atıyoruz. Gidiyoruz 8'e 9 atıyoruz. Vallahi çok acayip. Yani go hadi bakalım tamam. Öyle dedin. Oo çok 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 tatlı. Çok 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 tatlı. Kaç oldu? 925. 2 saattir gaz diyoruz. Hala eksi 75. Yani ben de biraz profitliyiz falan sanıyorum. İşte bakmıyorduk envantere, kötü oldu ya. Neyse. Okey alalım. Hadi bu sefer bir 75 atayım ya madem öyle. Hissettim bir şeyler. Bir 2-3 bir şeyler. Atacak mı 2-3? İyi ben vurayım hadi. 9-6. 2-3 vur ya. Bana 0. Oha abi oha ya. 0 vurma diyoruz. Adam 9 vuruyor. Kanka vallahi bu oyun bir garip oyun ya. Harbiden yani. Hah. 9-8 vuruyorsun da kanka sevinemiyorsun ki. Görüyorsun işte az önce sevindik de ne oldu yani. Agalovat. Sanki winliyoruz. Winliyoruz da biraz. Oh oh. <laughs> Winliyoruz da biraz. <laughs> Hadi bakalım at kardeşim at. Bu var ya bu. Adam şu an sustu. Sessizlik. Bu sessizlik sıkıntı bu. Sessizlik büyük bir sıkıntı. Kardeşim bu ruletlerin sessizliği. Sadece çark sesi duyarsın bu sessizlikte. Kimin kazanacağı belli olmaz. Devran her an dönebilir. Bak şu an adam her an döndürebilir. Bu büyük bir sessizlik. Sıfır atabilir mesela. Ben bu potansiyeli görüyorum harbiden. Ne yapıyorsun kanka? Tamam 5 atmış güzel. Eksi 150. Tamam 50 go. Okey.
0 9. Tamam 7 5 4. Çok güzel. Eksi 1. Ondan sonra kaç oluyor? Artı 75. İyi çevirdik. Vallahi iyi çevirdik. Bak. Kardeşim <laughs> winleyemiyorsan hoster'ı değiş. Room'u değiş. Hand'i değiş. Artık daha da winleyemiyorsan ya git bir duş al harbiden. <laughs> O kadar. O kadarını söyleyeyim ben sana. Hadi bakalım. Tamam 7-3. Fena değil. 7-3 de <laughs> 8-3. Okey. 8-3. Yine aynı. Aynı tarife. Oo, adam raconu koydu. Ya 2 saattir winliyor zaten. Winlemesi normal de. Bir 50 daha devam edelim. 75 atacaktım da bir tırstım, bir şeyler olacak sanki. Bak gördün mü, belli yani. Bu adam 0 atmaya başladı. Bir 75 atıyorum bu sefer. Bu sefer 0 bende. Bu sefer 0. Oha kanka. Oha 3x 0 atıyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? Aşağılara vuralım bir bu adamın şeyini. Şansını alalım. Ondan sonra 50. Ondan sonra 50. Abi bu adam ne yaptı ya? Tokatladı yani. 5, 6, 8. Güzel. Nereden bildin abi? Ya kardeşim bu iş sanat işi diyorum. Sen beni anlamıyorsun. Sen beni anlamıyorsun. Abi sen kimlerle öğrendin bu hostu? Kardeşim neler neler yaptık biz buralara gelmek için, neler neler. Kaç fırın ekmek yedik sen bilir misin? 40 değil, 41 değil kardeşim. 48 ekmek fırın yedim ben. Ney? Neyse güzel bir dedik. <laughs> Of of. Bu sanat işini yapmadan winleyemezsiniz yani. Ben size öyle söyleyeyim. Bak 4-3. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gerilmeyeceksin. Sonra vuracaksın. 9-0. Oha. Demek ki adam da sakin. Adam da bu sanatı konuşturuyor. Adam Picasso'yu tanıyor. Hala 2 saattir yerimizde sayıyoruz yani. Kaç dakikadır gaslıyoruz. Bari size bir DL çıkaralım. Bir 15-20 yapalım. 9. 29. 0. Abi hadi be. Hadi be. Hadi be artık. Al lan o zaman sana. Ama kanka of, adam aşağıdan vuruyor 2 saattir ya. Oğlum banlasana şunu. Aşağıdan 2 saat vuruyor ama ya. 2 saattir vuruyor aşağıdan. Yani neyse bir 75 atalım ya. Go bakalım hadi. 75 attık. Al lan 0. Oha. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. 8'e 9. 6'ya 9. 6'ya 7. 8. Oo çok tatlı kardeşim ya. Oğlum düşük atamıyorum ya. Düşük atamıyorum. Niye böyle oldu acaba? Niye böyle oldu <laughs> acaba? Hayır, şansı da hissetmiyorum ki halbuki. Hadi bakalım. Dostlar size bir DL çıkarmak lazım ya bu videoda. Bir 50-60, bir 100 DL çekiliş yapalım diyeceğim de. Zaten videoya diyorsun ki abi yorumlara git açıklamanı yaz. Üstüne bir de diyorsun ki <laughs> güzel bir çekiliş yapacağım, ben hangisine katılayım? Sen de haklısın. Ben de biraz eşeğim ya. Harbiden eşeğim. Biraz var eşeklik. Kaç attı? Love yok aga sende. Şans işi dost. Vallahi. Evet BGL'miz gelmiş. Şu an yani kaç dakika? 15 dakikadır falan videodayız. 75 DL profit. Vallahi hiçbir şey ya.
Of of. Tamam, adam nazarını değdirdi sonunda. Yani 2 saattir abi yüksek vuruyorsun cart curt. İyi ki nazarını değdirdin artık. Yeter yani. Oldu mu? Mutlu musun artık? Mutlu musun artık? Yani can sıkmaya başladın. Allah can sıkmaya başladın ya. Buradan clear'a gitmeyek ya. 4-5. Oh. Vallahi bir an korktum biliyor musun? Yani bunu lose'lasaydık bayağı bir kırılma noktası olabilirdi. Adam var ya, sanat sanat dedik konuşturdu kendini ya. Şuna bakar mısın? Al lan 125, yok yok 75 atalım. Sen bir sakin ol. Sakin ol. Sakin ol kardeşim, sakin ol. <laughs> Güzel gidiyoruz hadi. 150 tamam. Şu an tam 10 var. Bir 11 yapalım en azından. Bir BGL falan dağıtırız. Bir şeyler dağıtırız. Hadi be kardeş. Yapalım yani şunu ya. Şu sporu yapalım be. 0-9. 8-0 atma. Oh çok güzel be kardeşim. Çok güzel kardeşim. Eksi 125. 75 oluyor. 10-75. Bir 50 basayım ya. Abi düz olsun, 125 falan olmasın da. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Tamam. Tamam. 3, 9. Kanka 3'e 2 verme ya. Neyse 0 attı, sıkıntı yok. Bir 75 bassam mı ya? Şu an hissettim. Bir 75 basayım. 0. Kanka hadi ya. Hadi abi hadi ya. Oo. Bunun sonu nereye kadar gidecek ya? 2 saattir yerimizde sayıyoruz. Hadi artık bir 0 ver. 8, 6, 2. Oh. Abi nereden bildin yine ya? Kanka diyorum sana. Bu iş tecrübe işi. Gergin adam lozlar. Ama tecrübeli adam nerede gerilmeyeceğini bilir. Bu adam burada gerilmiyorsa winler işte böyle. 2 saattir stabil osluyor. Winliyor. Gerçi şu an bu adamdan biz bayağı bir profitteyiz aslında. 750 ile falan gelmiştik. Şu an... Oh çok güzel çok güzel. Şu an kaç yaptık? Bakalım 150 versin. Okey. Aynen 2-3 BGL profitteyiz bu adamdan. Diğer adamdan da 2-3 lose'ladık. O adam canımı sıktı ya harbiden. Bayağı bir canımı sıktı. Çok güzel. Eksi 125 de buradan alacağız. Kaç olacak? 150. Tamam. Çıkalım ya. 50 DL profit oldu. Dostlar yapacak bir şey yok yani. Ben bu kadarını beklemiyordum. Şimdi 150-200 basarım. Onu da bir sonraki videoda yaparım. Şu an bir tane world'e atalım yine. Selen 20 dag atıyor olsun. Hadi bakalım. Selen 20 dag atıyor. Tamam mı? Evet şöyle. En köşeye koştum. 15 DL'mi attım. Üstüne de bir tane crime bastım kardeşim. Ben bir sonraki videoda geleceğim. Bu world'e bakacağım. Buradaki crime'ı çözün. <laughs> Tamam mı? Hadi bakalım. Onun dışında diyecek bir şey var mı? Dediğim gibi görüşlerinizi merak ediyorum açıkçası. Yani sonuçta bu kanal benim kanalım değil. Ben sizin aranızdan biriyim. Sizden farksız biriyim. O yüzden kendi görüşlerim kadar sizinkini de önemsiyorum. Saygı çerçevesinde eleştirirseniz sevinirim. Sonraki yayında, etkinlikte, videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay efendim.